altmış beşinci dönem Temel Özel Harekat Kursu sertifika törenine töreni gerçekleştirmek üzere bir aradayız.
Bilindiği üzere Türkiye, üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı, Doğu ile Batı'nın geçiş güzergahında stratejik bir konuma sahip bir ülkedir. Bu konum pek çok avantajı ve dezavantajı beraberinde getirirken, güvenlik tedbirlerinde en üst seviyede tutulmasını gerekli kılmaktadır. Bununla birlikte dünya genelinde her geçen gün çeşitlenen suç türleri karşısında güçlü ve etkin bir polis teşkilatının önemini göz önüne sermektedir. İşte tam bu noktada teşkilatımız bin yıldır bu topraklarda varlığını sürdüren ve sonsuza dek sürdürecek olan şanlı milletimizin çelik bir yumruğudur. Kıymetli genç meslektaşlarım, işte sizler bugün edeceğiniz ve ömrünüz boyunca sadık kalacağınız yeminle bu kadim teşkilatın birer mensubu olacaksınız. Türkiye'nin huzuru, milletimizin süruru için gece gündüz demeden, mesai mefhumu gözetmeden çalışacaksınız. Son dönemde komşu coğrafyalarımızda yaşananları da göz önüne bulundurarak aziz milletimizin huzur ve güvenini sağlama yolunda en ön safta yer alacaksınız. Görevinizi yerine getirirken mazlum ve mağdurun yanında, ihanet odanakların tam karşısında duracaksınız. Hukukun üstüne bağlı kalarak devletimizin ve demokrasimizin teminatı olacaksınız. Kıymetli kardeşlerim, biliniz ki vatanımız, devletimiz, bayrağımız ve milletimiz sizlere emanettir. Bu emanetleri canınız pahasına korumak sizlerin asli görevidir. Bunu layıkıyla yerine getireceğinize yürekten inanıyorum.
Bize düşen devletimizin bize verdiği istikamette Türk milletinin boynunu büktürmeden görevlerimizi en iyi şekilde, en layıkıyla yerine getirmektir. Hiçbir bedel bizlerin yaptığı bu kutsal görevin karşılığı değildir. Dolayısıyla bizler ecdadımızdan aldığımız ilhamla, Türk milletinin bize güveniyle, devletimizin bize verdiği üstün görev anlayışı, eğitimi, silah ve gereçleriyle bu coğrafyada Türk'ün bileğinin bükülmediği bir özel kuvvet olarak bugün dünyada bu ölçekte tek birim biziz. on yedi bin civarı özel harekatçıyla biz bu coğrafyanın çelik bileği olarak görevlerimize devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde başlayan kursumuzu bugün mezuniyet töreniyle taçlandırarak arkadaşlarımızı görev yerlerine uğurlamanın mutluluğu ve sevinci içerisindeyiz. Kursumuzda alanında ihtisas yapmış, sahadan görevli, tecrübeli ve uzman eğiticilerimiz yirmi, yirmi iki hafta boyunca arkadaşlarımızı adım adım takip edip, ilmek ilmek işleyerek, amatör bir heyecan, profesyonel bir ruhla eğiterek bugünlere getirdiler. Azerbaycan İçişleri Bakanlığı mensubu yirmi dokuz kursiyer ve Emniyet Teşkilatımızdan yüz doksan dört kursiyer olmak üzere toplam iki yüz otuz üç kursiyerimiz, düzeltiyorum iki yüz yirmi üç kursiyerimiz özel harekatçı olmayı içselleştirerek, komando olmaya gönül vererek, canla başla, sabırla, emekle, alın teri dökerek bu eğitimi başarıyla tamamlayarak sertifika kazanmaya hak kazandılar. Bu beş buçuk aylık zorlu eğitimleri süresince belli başlı eğitim konularımız arazi, meskun mahal ve teknolojik cihazlar olmak üzere üç ana temel konuya ayırmış Günün her türlü arazi şartlarında, günün her saatinde arazi harekatı, pusu, baskın, keşif, gözetleme, haritacılık, hayati idame, operasyon planlaması ve meskun mahal operasyonları, özellikle yakın, yakın alan çatışmalarına yönelik taktik müdahale ve operasyonel atış uygulamalarını derslerini gördüler. Ayrıca analitik düşünce, mental ve fiziki eğitim, yaralılara acil müdahale, etkili güç kullanma gibi konularda da başarı sağladılar. Bu eğitimleri de kendisine, kendilerine verildi.
İtaflarından dolayı Sayın Genel Müdürümüze şükranlarımızı sunuyoruz. Üsteğmen Sarhan Talahov. Hepinize şükranlarımızı sunuyor. Saygıyla selamlıyorum. Törenimiz sona ermiş.